Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an sizinle birlikte şu an sizinle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz. Bir de e, dünyadaki en şanslı yüz insan videosunu izliyoruz. Bu arada bunda, bunu da Mert Gültaş'tan izliyorum. Bu arada Mert Gültaş'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Ben abone oldum. Tamam. Şimdi hadi geçelim videoya.
Ne?
Ne?
Bu ne diyor burada?
Video.
Bugün dünyanın en komik çocuklarına bakacağız. Gülmeye hazırsan öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bir sihirbazlık numarası var galiba. Haydi bakayım. Şimdi ortadan kaybolacak galiba çocuk. Geliyor. Hokus pokus. <laughs> Görüyorum orada arkada koşuyor bir de düştü ya. <laughs> Bence güzel sihirbazlıktı.
Gülmedim.
Yaşar. Suya atlayacak şimdi Yaşar. Geliyor. Hazırlandı. <laughs> Çok kötü bir atlayış. Genelde zaten çocuklar havuza atlayamıyorlar. Tutturamıyor yani. Şu an yukarıda ne yazdığını çok okumadım ama bebeğin kafasındaki bebek bezi değil mi ya? <laughs> Bebek
Aa,
tutuyor şöyle size doğru, fotoğrafınızı çekiyor.
tam başladım.
üç yaşındaki kızın nasıl gülündüğünü unuttu. Bak bak, gülme refleksini unuttu şu an.
<laughs>
Nasıl gülüyorduk ya? <laughs> Öyle mi gülüyorduk?
Ah be güldüm.
Gülmek neydi ya?
Üç canım var burada.
Öyleydi herhalde. Çocuğun annesi uyuyor şu an. Kafasına tencere geçirdi. Sopayla da vurdu. Ee? Abi böyle bir şaka var mı ya? <laughs> Bir de kaçıyor, videoya çekmiş ya. <laughs> Bence iyi şakaydı bu arada. Eve geldim ve bebeğin babasının horlaması yüzünden uyuyamıyor.
Gülmedim.
<laughs>
Harbi.
Horlamaktan bak uyuyamıyor. Horlama sesi. Ben de nefret ederim. Ne kadar sinirli şu an.
Ben de.
<laughs> Abi o kıyafetin içinde senin kolun var değil mi?
Evet.
He, kıskandırma. <laughs> Nasıl kıskandı şu an. Bence var ya aşırı sinir oldu. Kuşları besliyorlar galiba. Ne kadar güzel bir etkinlik. Evet. Sen ne yaptın ya? Kuşu yakaladın sen. <laughs> Kuşu almış böyle tutuyor. Ne kadar korkusuzsun ya. Ben kuşların yanından geçerken tedirgin oluyorum şöyle. Bu gelmiş böyle tutuyor. Yaşar şimdi tekme makinasına vuracak. Geliyor. Ne oldu ya? Sen ne yaptın ya? Abi öyle bir makine değil ki. Çocuk ona tekme atacaktı. Oradan skor çıkacaktı da sen niye yandan geldin sakin sakin vurdun öyle baktın. Ev kamerasında çocuk var, araba var.
Sen ne yaptın ya?
Tekerleği patladı.
Geldi arabanın lastiğini patlattı. Ne alaka? Okula mı gitmek istemiyor? Bir şey istemiyor. Bak geldi lastiği patlattı ya. Yere düştü. Ha, doğum günü pastası. İyi ki doğdun. <laughs> Ne kadar korktu ya. Abi düşüş çok iyi değil miydi?
Harbi.
Kardeşinin yemeği daha güzel görünüyor gibi bir şey. Bak bak orada diğeri televizyona bakarken bu onun yemeğini aldı. Abi niye böyle bir şey yaptın kardeşsiniz siz? Ee, bu çocuk niye böyle kalmış? Yürüyemiyorum diyor. Ee, altına mı yaptın acaba? <laughs> Bak nasıl kaldı böyle. Aa, galiba. <laughs> Evet altına yapmış ya. <laughs> Yan bakışla alakalı bir şey. Bak bak side eye'a bak. O nasıl bir side eye öyle ya? <laughs> O nasıl bir böyle yandan bakış?
Bugün dünyanın en komik bebekleri mi?
Nasıl yargıladın beni şu an o bakışınla? Çok yargılayıcı bir yan bakış değil mi sizce de bak?
Yani çocuklar.
Böyle nasıl bakıyor yandan yandan?
Bebekler.
Bura tabut dükkanı mı? Bir şey diyeceğim, sen orada TikTok mu çekiyorsun? Abi bunu yapmamalısın <laughs> şu an. Tabut satılıyor orada. Sen gelmişsin orada dans akımı çekiyorsun ya. Eğer bir dondurmacıysanız bebeklere çok fazla uğraştırmayın. Hemen dondurmalarını verin. Yoksa çok sert bir saldırıya maruz kalabilirsiniz.
Hayır, ben direkt gülüyordum.
<laughs> Nasıl sinirlendi ya. <laughs> Tamam şu çocuğun dondurmasını verin.
Ben dondurmacı vermiyor diye gülüyordum.
Bebek bakıcılığıyla alakalı bir şey yazıyor ama sen ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir kılık böyle ya? <laughs> Abi niye böylesin şu an? Sihir numarası mı var? Bardakları oynattığına göre sihir numarası var da.
Yani şimdi bir şey var.
Abi onlar ama şeffaf. E bir tanesi de şeffaf değil yani. <laughs> Acaba hangisinde ya? Şunda olabilir mi? Evet. Bak bir sinirleniyor nasıl bildi diye. Bu bebek de galiba yemek yapacak. Abi dikkat et. Harbi yapıyor bu arada. <laughs> Tek yaptığı şu hareket ama yapıyor yani yemek. Bu iki bebek galiba sağdaki biraz sinirli. <laughs> Ne güzel gelip yanağını sıktı ya. <laughs> Ben de böyle gelip gelip vuracak sandım. Oğlu galiba bir kızdan hoşlanıyormuş da böyle kendisini görmesinden utanmış. Çocuk uyuyor şu an. Hoşlandığı kız da galiba o. E <laughs> uyansana. Aha. <laughs> Nasıl utandı bak.
Oh.
Kıyamam ya. <laughs> Yanlış gorillere
Şimdi arkadaşlar başladık.
hayvanat bahçesine götürmüşler. Oha. Oha geliyor. Saldırmaya geliyor.
Allahu Ekber.
Hey sakin ol biraz dostum. <laughs> Sizi umursamıyorum demeye çalışıyor galiba. Sizce bu arabada bulunan cipsleri kim yemiş olabilir? Yani bu çocuk yemediğini söylüyor ama ben de inanıyorum yani bu çocuk cipsleri yememiş.
Bu yandaki.
Kesinlikle yani yemiş olsa zaten doğruyu söyler. Şu hale bak ya, gözlerine kadar cips gelmiş. Bu çocukta bir şeylik mi var? Ne yapıyorsun ya?
Oo, Lego.
Şu an tatlı tatlı araba kullanıyor. Direksiyonu falan bırakıyor. Abi galiba bir araba eğlence merkezi gibi bir şey. Ee, bak bak adamın üstüne sürüyor.
<laughs>
<laughs> Bir sıkıntı var.
Ah be, bir canım kaldı.
Kamerada ne oluyor? Çocuk şu an kameraya doğru geldi. Ha? Neye baktın? <laughs> Şu an kameranın kendisini çektiğini fark etti değil mi? <laughs> Kamerayı da çevirdi. Olamaz. Ne olmuş? Animasyon var. Kedinin galiba üzgün bir kedi var şu an. Ah, <laughs> kediye ağlıyor ya. Kıyamam ya. Abi kesin var ya yengeç burcu bu. Yengeç burçları çünkü böyle ağlayabilir. Peki en son ne zaman ağladınız? Herkes yorumlara yazsın. Ben en son Squid Game'de o dede vardı ya bir tane, o eğlendi, ben orada ağladım.
Yeah.
Sonra fark ettik ki meğerse dede neymiş yani. Ee, bir şey diyeceğim. Bu çocuk niye bu kadar sinirli bakıyor? <laughs> Ben şu an korkmaya başladım. Aşırı sinirli ya. Şu an var ya çok fena pis yapacak yani. Oyun merkezi değil mi burası? Vay çok güzel bir oyuncak da bu. Bu çocuk niye böyle hareketleri var ya? <laughs> Harekete bak. Niye böyle bir şey yapıyor? Öyle yapınca galiba daha fazla hızlı gittiğini zannediyor. Gerçi biz de eskiden Need for Speed oynarken W tuşuna çok sert basınca arabanın daha çok gittiğini düşünüyorduk. Neyse bence hala hızlı gidiyor bu arada.
Ben de.
W'ye ne kadar sert basarsam araba o kadar hızlı gider. Bir daha saçlarını kesmesine izin vermeyeceğim. Bence de vermeyin. <laughs> O nasıl bir saç kesimi öyle? Hayır ya, kim izin verdi buna? Hala kesiyor bak. <laughs> Bu işin sonu saçların kazıtılmasına kadar gidecek belli ki. Çünkü şuralara kadar gelmiş saç. Evet, en sonunda saç kazındı. <laughs> Olması gereken buydu zaten. Polisler falan var galiba. Bu çocuk sepete sıkışmış. Senin sepette ne işin var? <laughs> Bir de böyle oturmuş kurtarılmayı bekliyor ya. Gerçi ben de çocukken sepet vardı, ona oturuyordum ama niye oturduğumu bilmiyorum.
E ben de oturuyordum. Hatta oyuncak direksiyon vardı.
Ne yapıyorsun ya yatağa? Bir şey mi yapıyorsun?
Onunla, onunla sürüyordum böyle.
Suratını ıslatmış. <laughs> Suratlar çıkmış yatağa. Peki sen bunu nereden buldun? Fışkiye ile oynama yavrum. <laughs> Fışkiye ile oynama. Yapma. Bak su bir anda artacak biliyorum yani.
Aa,
Benim de başıma çok gelmişti çünkü.
altını yapmış gibi gözükeceksin.
Yapma. Eğilme. <laughs> Ya ne dedim abi?
Altını yapmış gibi gözüktün şimdi.
Artıyor bak. Bu su artıyor ya.
E giymişsin.
Kıyamam. Aa galiba oradan cinsiyeti öğrenecekler.
Patlatacak.
Patlat balonu. Hayır kesme. <laughs> Abi gerçi siz de niye makas verdiniz?
Hay Allah.
İğne versenize ya. Neyse artık gidince öğrenirsiniz cinsiyeti. Havadan bir şey geliyor. Badminton topu geldi de çok güzel kafa attın. <laughs> Raketi de fırlattın. Bence on numara hareketti. Wish diye bir siteden galiba tavşan sipariş etmişler de. Nasıl bir şey bu? Ha şöyleli. Palyaço gibi tamam. Ama bir şey diyeceğim. Çocuklar sanki biraz korktu ya. <laughs> Ufak bir korku var gibi.
Yo.
Bence daha fazla gelmesen. Abla dondurma yiyor. <laughs> Bakışa bak. <laughs> Ben niye bu kadar korktum ya bu çocuktan? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz abi? Yazık değil mi? Çocuğun canı çekti şimdi. Okula gidiyorsun, serviste böyle karşında dondurma yiyorlar. Hiç hoş bir hareket değil. Nasıl bir ortam ya bu?
Evet.
Metro galiba ama altı camlı. <laughs> Çocuk korkuyor galiba ya gitmeye. Abi güzelmiş ya altı. Gel gel. Düşecek herhalde bu çocuk. Vay düşmeden de yürüdü ama metro çok güzelmiş.
Babayla oğlu ya da kızı uyuyor herhalde şu an. Bebek niye uyumuyor ya? Bebek şu an her şeyi yaptı. Uyusana. <laughs> Adam uyudu. Adam uyumayacaktı. Çocuk uyuyacaktı. Şu an her yerde bak. <laughs> Yatağa giriyor, çıkıyor, gidiyor, geliyor. Hah, ne yiyorsun sen? <laughs> Fazla acıkmış bence. <laughs> Çorbanın tadını çok seviyor herhalde ya. O nasıl bir yemek yemeydi öyle. Aa, ver o yemeği bana. <laughs> Çok sevimli. Çocuğu görünce benim yemek yiyesim geldi, iştahım açıldı. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en komik çocuklarına baktık.
Tamam.
Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir...
Şimdi bunu
Bu videoda dünyanın en şanslı insanlarına bakacağız. Videodan önce kanala abone olmayı unutmayın. Sizce bu hareket yetenek mi, şans mı? Alttan parçayı çektiği an hiçbir Jenga parçası devrilmedi. Yani bence hem şans hem yetenek.
yetenek.
Yer kırılmış ama araba içine düşmemiş. Sadece tamponlardan falan ufak çıtır hasarlar olmuş. Onun dışında hiçbir şey yok ya. Yani mesela on santim öne park etseydi ya da on santim geri park etseydi kesin ya önden ya arkadan düşecekti bu araba.
Hayır, bu şanslı değil. Arabasını nasıl çıkartacak?
Bu hangi spor ya? Best coach. Oo, en iyi koç varmış. Nerede? Ha, adamın düşmesini anlayıp hemen altına matı nasıl fırlattı ya? Abi bu şans değil bu arada. Bu yani yetenek. Bu bilgi yani bu. Yetenek mi şans mı? Ne diyor? on saniyede durdur, sonra bir şey kazanacaksın. Tamam. Tam onuncu saniyede durdurması lazım. dokuz. Ah, <laughs> abi dokuz doksan dokuz ya. Hani yetenek evet ama şans değil.
Bir salise kaldı.
Şans olsaydı zaten onda durdururdu. İşte bu insanlar şanslılar. Yolda para taşıyan tırın kapakları açılmış, paralar dökülmüş. Abi her yerde para var ya. Acaba sonrasında ne olacak? Yani bu kadar paranın peşini bırakmazlar diye düşünüyorum. Hani gelip toplayacak desen toplayamazsın o kadar kişinin parasını. Ne bileyim, seri numarasını mı iptal edecek acaba? Pasta yirmi üç yaş pastası. Aa, gidiyor pasta. Pastayı sen nereden tuttun ya? Bir saniye. Daha demin yere çok yakındı o pasta. Nasıl bir anda adamın kucağına geldi? Düşmeye çok yakındı. Bakın yere kadar geldi, bir anda tekrar düzeldi pasta. Senin demek ki yirmi üçüncü yaşına giresin varmış. Sizce bir yol kenarında bulunan kanepe ne kadar pahalı olabilir ki? Yani çöpe atılan kanepeden ne kadar şanslı olabilirsin ya? Şu fiyata iyi bakar mısınız? yedi bin küsür dolar. Yolun ortasında yedi bin küsür dolarlık bir koltuk buluyorsun. Yani şans abi, ne diyeyim, al geri koy internete, geri sat yani. Ayrıca bir şey diyeceğim, o kadar da ucuz bir şey değil yani. Hani çöpe atılacak kadar ucuz değil. Madem beğenmiyorsun git internette sat. Acaba niye attı? Galiba Doritos'un böyle bir challenge'ı vardı ya. Bu tarzda bir cips bulursanız işte yirmi bin dolar veriyoruz gibi bir şey miydi neydi? Onu bulmuş. Abi bir tane cips alıyorsun beş liralık, içinden yirmi milyarlık şey çıkıyor ya. Ben mesela bu konularda çok şanssızım. Bugüne kadar bir milyon kez çekilişlere katıldım. Yani hiçbir şey çıkmadı çekilişlerden ya. Aramızda çekilişten bir şey kazanan var mı? Benim mesela bir tanıdığım var, her çekilişten bir şey kazanıyor. Ben de hiçbir çekilişten hiçbir şey kazanamıyorum.
Ben de.
Yaşar, Yaşar'dan Aa!
Oh.
Abi bu şans mıydı ya? Sen bunu kaç kez denedin? Az daha o sırtın öyle bir sürtünecekti ki oraya. Ben hiç kayak da yapmadım. Evet, bu görüntüden sonra da yapmayı düşünmediğimi fark ettim ya. Hani keşke yapsam falan <laughs> diyecektim de yok, iyi ki de yapmamışım. Arabaya geyik mi geliyor, arabaya çarptı. Niye böyle bir şey oldu? Abi geyik geldi arabaya vurdu kaçtı ya. Bak hiç tutanak da imzalattırmadı ama cam da patlamadı yani. Normalde böyle bir şeyde camın patlaması lazım. Her an.
Yani işte bu yüzden.
Aa, dökülecek, dökülecek, dökülecek. Adam uyumuş. Jesse Pinkman değil miydi ya bu arada? Adam uyumuş, bardağı öyle bir tutmuş ki dökülmüyor. Yani miliminin de miliminin miliminin ucunda duruyor ya. Jesse uyan, Jesse dökülecek. Bu arada Breaking Bad izleyenler kendini belli etsin. My name is Asek Shred. Heyelan geliyor. Yol devrilecek, yol yıkılacak. Dağdan bir sürü taşlar düşüyor. Ay kaçın kaçın kaçın. Kaç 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 kaç. Arabada kaldı orada. Ha ama şans yani. Arabayı on metre ileride çekseydi ne olacağını düşünmek bile istemiyorum. Çok azıcık yani geride çekti diye bak kurtuldu. Şu makine neredeyse birisi bana söyleyebilir mi nerede olduğunu? Abi biz bir tane alamıyoruz. İnsanlar bir jetonla iki tane oyuncak kazanıyorlar ya. Birincisi zaten düştü aleti başlatırken. İkinciyi de aldı. Bir de normalde bu aletin böyle tutup yukarı kaldırdıktan sonra bırakması lazım. Hani hileli yapıyorlar ya, o bırakıyor böyle havada. Neyse gidelim bulalım onu.
Aslında adamlar Çinliler e, mıknatısla oluyorlar.
Dünyanın en şanslı insanını bu insan seçiyorum. Hem de iş güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz değil mi? Adam o koruyucu şeyi takmasa ne olacağını düşünmek bile istemem. Oradaki testere kırılıyor, o koruyucu şeye saplanıyor.
Yani yüzü
Abi gerçekten bu görüntüyü gördükten sonra iş güvenliği lütfen, yani aramızda varsa bir şeye saplanıyor.
bekleyin.
Abi gerçekten düşünmek bile istemem. Oradaki test görüyorsunuz değil mi? Adam şanslı insanını bu insan seçiyorum.
Uuu.
Hem de iş güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz değil mi?
Yuh.
Adam o koruyucu şeyi takmasa ne olacağını düşünmek bile istemem. Oradaki testere kırılıyor, o koruyucu şeye saplanıyor. Abi gerçekten bu görüntüyü gördükten sonra iş güvenliği lütfen yani.
Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar. E, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.